Gel anla dikenimden gül.
Aranız mı bozuk?
Yok ya, değil.
Bir şey var ama belli yani.
Bir şey de yok.
Nasıl yok?
Yok abi.
Ya belli ki var. Hayır, ne var? Gerçekten ne var?
Yok bir şeyimiz bizim. Bizi rahat bırakın.
Çıktı. İrfan Can Osimhen. Yardımcı bayrağını kaldırdı. Ekranlara yansıyor. Osimhen'in yaptığı bu.
Kalemde teslimat yok. Uykudan yumar medet. Yazdıklarını bitti sandın.
Koskoca Arda Turan olarak istenmeyen adam olmuştum. Milli takımda ıslıklıyorlar, camiam, evim, yuvam dediğim Galatasaray beni istemiyor.
Ama Ryan Kent çocuk yani geldi umutlarla Nisan'da imza attı. Hiç oynamadı. Kadroya alınmadı.
Dybala.
Nerede istersen orada. Kaldım yine bir başıma. Gece dört suları döndüm 19 yaşıma. Yapmasam da yaptı derler. O yüzden de göz kırptım o cahil yaşıma.
Sadece burası benim yuvam. İnsanlar istedikleri kadar ıslıklayabilirler. Canları sağ olsun.
Bir kırgınlığın var mı?
Ya hiçbir kırgınlığım yok. Ya ben kalbimi biliyorum. Yani bu durumda bazen belki sevgiden de olabilir ama yani burada yetiştim. Dediğim gibi ben 12 yaşından 24 yaşına kadar bu kulüpteyim.
Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
De istersen orada kaldım yine bir başıma. Gece dört suları döndüm 19 yaşıma. Yapmasam da yaptı derler. O yüzden de göz kırptım o cahil yaşıma. İstedim dönmek en başına. Ceketlerim boğazda ve o lanet façama. Hala yürüyorum tek başıma. Biliyorum yalnızım, döndüm 19 yaşıma.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim, kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydin.
Ya bir dakikasına, bir saniyesine bile pişman olmadım. Yine olsa yine gardımı indiririm. Yine olsa yine koşarım. O gözlerde bir ömür kalmak için ne gerekse yaparım. Ama bazen